Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bahri. Oyunumuz her zamanki gibi oyunumuzun adını söylüyorum. İlk önce Clash of Clans. Birçoğunuzun bildiği gibi güzel güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Ee, arkadaşlar mesela dev bomba var. Ben bunu yükseltmedim. Böyle şeyler oluyor. Aa, böyle tuzak, silahlar, böyle kışla, kışladan adam birliklerinizi birliklerinizi açıyorsunuz. Tabi bunlar bedava mı? Hayır. Alınışı da değil. Buradan alınışı da değil. Ama ilk önce alınışı da daha zor. Pekka buna gelmek çok zor. Benim için çok zor oldu. Sekizinci yap. Şunu yap. Oho çok oldu. Ee, şimdi böyle sa- savaş diyorsunuz. Bir dakika. Bir dakika. Al. Dur tamam. Ne? Dur. Şimdi şöyle bir bakalım. Yalnız arkadaşlar savaş derseniz kalkanınız varsa kalkanınız gider. Ama güzel bir şey bulursanız, inanıyorsanız güzel bir şey bulacağınıza, o zaman girin. Güzel bir şeyler çıkar. Mesela bu. Ama ben içeri giremem. O da var. Onu da düşüneceksiniz. Hemen şöyle saldırmayacağım. Mesela bu değil. Arkadaşlar şurada iksir depoları ve iksir depoları iksir depoları ve iksir şunlar şunların hepsi doluysa bütün ganimet iksirlerin mesela bu. Altınlar şu. Altınlarda hepsi doluysa şöyle mesela bunda hepsi dolu. Saldırsam alırım ganimetini. Ama saldırmadım. Bu pek düşünmüyorum. Fazla düşünmüyorum ya. Kupa da kaybetmek istemiyorum. Oo. Ne varmış orada? Hiçbir şey. Daha gönderelim. Saldırsaydım.
Hadi. Hadi. Hadi arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Güveniyorum. Ganimeti alsanız yeter. Yani. İlla kupa almanıza pek fazla gerek yok kupaya. Ve yani benim görüşümde kupaya pek fazla gerek yok ama alırız. Aldık. Çünkü belediye binası vardı. Belediye binası aldığınızda e, bir yıldız alıyorsunuz. Güzel, muhteşem. Kara iksir. Kale, kara iksiri arkadaşlar, kara iksiri yedinci seviye belediye binasından sonra e, şurada kara iksir resmi görünür. Resim. Çok güzel ganimet aldık. Kupamız da çok güzel geldi. on üç, otuz çıkıyor ama otuz daha iyi, neyse. Ee, ben direkt alsam mı? Sal mı yapsam? Valkyrie açak ya. Valkyrie açarız. Bu bölüm var. Valkyrie açak. dört dakika olmuş. Arkadaşlar okçu, okçu basacağız mecbur. Okçu ve barbar. Barbar bas. Barbar. Büyü yap. Şöyle. Bir de bir tane. Hadi. Şöyle. Sen de okçu değil de sen barbar ol. Üç tane mesaj gelmiş. yüz tane. dört nıga. Gönderelim. Gönderdim. Şeker Kerem. Hala dört seviyelik gönderelim. Hani bunlardan. Odur. Bir dakika arkadaşlar. Barbar çok olmuş. Yeni gördüm. Şöyle basalım. Hemen de seni basak. Basalım. Hmm. Şu anlık yapabileceğimiz bir şey. Şu altını ne yapacağım? Duvarları mı harcasam?
Duvarları mı harcasam? Aynen abi ya. Şunlar kolay. Onları yaparım. Şunları yaparım ya abi. Zaten sekizinci seviye belediye binasında kolay. Ki, e, duvarlarım biraz kötü arkadaşlar benim seviyeme göre. Bakış açınıza göre bence duvarlarım yüksek, fazla fazla yüksek değil. Buranın şurasından başlasam. Başla. Az da kalsın. Kalabilir az. Bir kere daha yapayım. Tam bu kadarcık da kalsın ya. Ee, şimdi arkadaşlar şurada kar, kara büyü fabrikası var. Kara büyü fabrikası ne diye sorarsanız yeni yeni büyüler açıyor. Ee, ilk önce bunu alırsınız. Ne, nerede? İlk önce bu büyük büyü fabrikasını alırsınız. Sonra kara büyü fabrikasını alırsınız. Kara büyü fabrikası sekizinci seviye belediye binasında çıkar. sekizinci seviye belediye binasıyla ilgili çok konuştum bu arada. Ee, şimdi bilgi diyelim. altmış bir otuz beş. Az bir şey, az bir şey daha basak. Bakalım. Ulan sen dan okçu. Tamam. Az bir şey daha dolsun bakalım. Ha, bekletmeyin, direkt eş, e, eşleşme bölümüne tıkla diyorsun. Ama belediye binası geliştirdikçe bu altın şeyi yükseliyor. Bu çok iyiymiş ya.
Bu çok iyiymiş. Dolu olsaydı. Ya vallahi yapacaktım ya. Dolu olsaydı yapacaktı arkadaşlar. Oo. Yok. Hepsi orada değildir. yüz bin alır mıydım lan? yüz bin alamazdım ya. Alamazdım. Yok, imkan yoktu. İmkanı yoktu. Alır mıydım ki? Bismillahirrahmanirrahim. Oo arkadaşlar. Çok büyük hata yaptım. Sizi şimdi göndereceğim. Mecbur. Mecburen. Gönder. Sonra siz. Sonra siz şöyle göndereceğim. Şöyle şuraları alabilirsiniz. Sizi göndereyim. Sizi göndereyim ya. Gönderdim sizi. Sonra. Oo iyi iyi iyi. İyi saldırın cücelerim. Cüce. Güzel. Olduğu kadar olmadığı kadar ya. İyi almışız. İyi ganimet almışız. Evet arkadaşlar, beni izleyen beni izleyenler aşağıdaki aşağıdaki abone ol kısmına tıklayarak beni mutlu edin. Her izleyen bir tık. Bir tık. Sizden tek istediğim abone olun. Hepinize görüşmek üzere. Bye.